Ben Deniz Fehmi Çalmuk. Herkes bunu bekledi. Semiha Hanım, şimdi şöyle görelim. iki bin yirmi üç seçimi bir Kırkpınar yağlı güreşte ise başpehlivanlık da Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkacak bir adaydan bahsediyor.
Uzun yıllardır yapanlar da yine öyle tanırlar.
Bakın yakın zamanda İstanbul Örgü Örgütü'ne genel merkez de müdahale edecek. Orada çok köklü değiş-, değişmeler olacak.
Yangınlar, kahpe fakları.
Usta ozanımız Ahmet Arif'in bu şiirini hatırlarsınız. Oy Havar. Ahmet Kaya ne kadar da güzel seslendirmişti. Politik Adam nokta com'da bugünkü yazımda Ahmet Arif'in bu şiirinden hareketle kahpe faklarını yazdım. Yani kahpe tuzakları, kahpe kapanlarını. Recep Tayyip Erdoğan NATO zirvesi için gittiği Brüksel'de Avrupa'nın, Amerika'nın liderleriyle görüşürken AK Parti içinde neler oldu, Erdoğan sonrasına ilişkin hangi hazırlıkların olduğu, Binali Yıldırım başta olmak üzere Süleyman Soylu'nun, Metin Külünk'ün istifasını neden istendiğini kaleme aldım. Bugünkü yazımızda ayrıca Sezgin Baran Korkmaz'ın İnan Kıraç'la ilişkisini de gündeme taşıdık değerli izleyiciler. Peki İnan Kıraç'la Sezgin Baran Korkmaz'ı külliye yakın hangi AK Partili milletvekili tanıştırdı? Sezgin Baran Korkmaz, İnan Kıraç'ın sahibi olduğu şirkete çökerken ona üç yüz milyon dolarlık seneti nasıl imzalattı? Ve bu senedi imzalattıktan sonra İnan Kıraç soluğu neden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında aldı? Politik Adam nokta com'da kahpe fakları yazısında bütün ayrıntıları sizlerle paylaşıyoruz. Görüşmek ümidiyle.